Olay Muğla Seydikemer Karadere Mahallesi Özden Çayı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede mısır satışı yapan M.A. ile oğlu Bahadır Akçal tezgahları önünde kavga ettikleri kimliği belirsiz bir kişi tarafından silahlı saldırıya uğradı. Silah seslerini duyan mahalle sakinleri durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri Bahadır Akçaal'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Açılan ateş sırasında yaralanan M.A. ile olay yerinde bulunan RT isimli şahıs ilk müdahalenin ardından ambulansla Fethiye Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hayatını kaybeden Bahadır Akçaal'ın cansız bedeni de savcılık incelemesinin ardından Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken ailenin yakınları olay yerinde büyük üzüntü yaşadı. Olay yerinden kaçan şüphelinin yakalanması için jandarma ekipleri çok yönlü çalışma başlattı.